Merhaba arkadaşlar, iyi hafta sonları diliyorum. Önümüzdeki hafta e, ben e, WinCoin ile ilgili yatırım yaptım ve siz değerli kardeşlerimle paylaşmak isterim. Ben üç bin sekiz yüz kırk sekiz e, T L'lik, yani aslında dö-, dün akşam dört bin T L'lik, e, bir coin aldım. Coin almadan önce bunun yatırımını ben B N B olarak yaptım. U S D olarak sakın almayın. E, ben WinCoin'in tekrar geçmişte sıfır sıfır yirmi dokuz olan rekorunu kıracağını düşünerek, e, B N B olarak ilk önce şu şekilde alım satım yaptım. Size onları göstereyim. Emir geçmişimi açıyorum. Alım satım akşam, e, ilk önce B N B aldım. B N B'yi, e, dört yüz doksan dokuz U S D olarak aldım. dört yüz kırk beşten aldım. Daha sonrasında bu B, U S D'den B N'ye geçtikten sonra WinCoin'i aldım. Evet, gördüğünüz gibi üç yüz yetmiş beşlerdeyken, e, bunu satın aldım. B N B fiyatına göre Win. Şu anda, e, baktığım zaman favorilerde WinCoin, e, şuradan baktığım zaman B N B olarak, e, şu anda üç yüz otuz üç, ciddi anlamda bir zararım var. Ama, e, bunu U S D olarak alsaydım bu kayıplarım daha fazla olacaktı. Ama B N B'nin dört yüz kırk beşten aldığım için, e, B N B arttı. dört yüz, şu anda dört yüz kaça? E, dört yüz yetmiş sekizlere. Ben dört yüz kırk beşten aldım. İyi ki öyle bir şey yaptım. U S D olarak bunu alsaydım çok ciddi zarar edecektim. Mesela şu anda bunun almış olduğum üç yüz yetmiş altıya gelse bile B N B'den aldığım kar oranı aynı tutarda olmayacak. Bir kar artışım olacak. Şu an takip ediyorum bu bunu. Bunun acayip şekilde hacim düştü. Hatta ilk aldığımda bunun, e, şeyi de, e, hacmi de altı yüz küsürlerdeydi. Şu anda artış var. Hala da artıyor. Daha da artacağını düşünüyorum. E, siz kardeşlerim için de ben kendim oynadım. Sizler de eğer parası olan varsa benim gibi böyle yapıp haftaya kazançlı geleceğini tahmin ediyorum. E, Taco Coin'de hepimiz battık. E, onu da güzel bir yükseliş var şu anda. Ona da bir bakalım. Yani en azından sabah, e, iki onları falan gördük Taco'da. Onu da bir bakayım gene. Yanlış hatırlamıyorsam. iki on beşlere kadar gördük. Psikolojimiz acayip bozulmuştu benim de. Ama gruptaki sağ olsun arkadaşlar birebir destek olduk ve kalalım. Yani, e, iki nokta kırk altı hacim, e, yetmiş sekizlerdeydi. Şu an yüz milyon.
E, dolar oldu. Daha da artıyor. E, ben bu coin'in de önümüzdeki haftaya pazar günü ve ondan sonraki günlerde üçün altında direnç noktası olacağını düşünüyorum. Ee, sakın e, zararına satış yapmayın. Ben birçok ilk başladığımda çok girip çıkıp anlık işler yaptım ve çok zarar ettim. Ee, hiçbir şekilde kaybettiğim paramın yüzde yüzünün hiçbir şekilde e, şey yapmıyorum. Aldığım coin'i bekletiyorum. O coin batakta olursa hiç dokunmuyorum. Ama böyle kısa alım satımlarda, yani şöyle e, örnek veriyorum. Şimdi hızlıca şuradan yüksek, mesela A D R gibi bir coin vardı. R D R diye. Ben bunu doksanlara kadar gördüm. Burada ani pik yapan bir coin varsa girip on beş saniye bir dakika üzerinde durup tekrar çıkıyorum. Oradan da o da üç bin dört bin lira paramla oynuyorum. O da aşağı yukarı yüz lira, yüz elli lira, iki yüz lira gibi. Bu da benim temel ihtiyaçlarımı karşılıyorum. Ama dediğim gibi bir coin'in batak veriyorsa o coin'e asla çıkmıyorum. O ölü sermaye de olsa kalıyor orada. Ama hiçbir şekilde zarar etmiyorum. Toko'da olduğum gibi ciddi kaldım orada. Ee, herkes ters olduğu gibi. Ama sıkmayın canınızı. Ee, şöyle yapın. Benim düşüncem. Ben şöyle yapıyorum. Bir tane kenarda U S D param var. U S D'le anlık alım satım yapıyorum. Oradan kar elde ediyorum. Hiç uzun süre kalmıyorum. Yani pik yapacağı zaman, hacimlerin hızlı hızlı arttığı zaman tren dediğimiz ona biniyorum. Ama çok uzun süre durmuyorum. Mesela buradan girdik diyelim hız-, hızlıca ama şu an girmiyorum çünkü hacmi çok yavaş. Şuradaki mevcuttaki hacim arttığında, hızlı hızlı arttığında ben de atılıyorum. Anlık olarak geri sapıyorum. yüz lira, iki yüz lira, üç yüz lira kısa hedefler. dört bin, üç bin, dört bin bandında oynuyorum. Hani, e, kesinlikle ana paranızın, e, şeyle, e, uzun süre bekleyeceğiniz bir coin'iniz olsun uzun vadede, ortada vadede olsun. Bir de anlık alıp satıp heyecan yaşayacağınız üç etapta bir coin'iniz olsun. Bu şekilde ayarlayın bence. Ee, inşallah faydalı olmuştur. Yani benim yap-, stratejim bu. Belki bazı arkadaşlarımıza yardımcı olur diye niyetle paylaşıyorum. Yani hiçbir dediğim gibi burada kar amaçlı bir şey gütmüyorum. Ben yanlış yapıyorsam, daha iyi fikirli olan varsa, e, lütfen paylaşsın. Ha, aynı zamanda T L M dediğimiz coin'imiz vardı. Hatırlarsanız şu anda ben onun kazım işlemini yapıyorum. Göstereyim size arkadaşlar. E, bence parası olan bir miktar B N B ya da Boost'ta, ben B N B'de olmasının taraftarıyım. Şu anda hasat topluyorum. Onu da göstereyim. Şu anda bu oldu. Bunu topluyorum. Ödüllerimi alıyorum. dört yüz lirayla girdim arkadaşlar bunu. Bir önceki videomda da belki bahsetmiş olabilirim. Ee, şöyle göstereyim size. Ee, Bakayım. Kazan diye bir yer var. Ben e, burada e, inşallah bulabilirsem çok da ha şurada yukarıda dört yüz lirayla girdim. B N B'yi o zaman almıştım. E, kazı işlemi kullanıyorum bu dört yüz lirayı ve şu anda bir no-, sıfır nokta kırk dört benim T L M ödülüm var. E, dört yüz lira aldığım ku-, e, T L'lik yaklaşık iki üç gündür kazı işlemi yapıyorum. B N B arttığı için de dört yüz yetmiş sekiz lira. Buradan da bir kazancım oldu. Yani, e, T L M'yi muhakkak değerlendirin. Bu launchpad mı diyorlar artık, kazı mı diyorlar, ne derse dersin. Bu T L M'de bir nakit dört yüz liranız, beş yüz liranız. Bir kazı işlemi yapın. Buradaki coin bedava. Sonuçta bu da bir ay sonra açılacak. Piyasa değeri bilinmiyor. <clears throat> Belki piyasa değeri çok yüksek çıkacak. Bir tane bir coin bile yapsanız, atıyorum yüz dolar olsa bu coin'in değeri. A F K konuşuyorum. Tabii ki de bu sıfır nokta sıfır sıfır da olabilir. bir de olabilir. Ama yüz dolar olursa bir coin yüz çarpı ben bir ayda hiçbir şey yapmadan kendi kendine orada kazı işlemi yapıyor. Yani sekiz yüz lira para arkadaşlar. Para kolay kazanılmıyor. Hepimiz şirketlerde çalışıyoruz. Akşama kadar çalışıyoruz. Hani, e, bu tarz şeyleri değerlendiriyorum. Doğru yaptığıma inanıyorum. Ama, e, bazı bilmeyen arkadaşlarımıza da destek oluyorum. Sizin de benimden farklı bu tarzda güzel çalışma varsa biz, lütfen yorumlara paylaşmasını rica ederim. Ya da bir kanalı varsa oraya yorumlara linke bı-, bıraksın. Biz oradan bakalım, e, kendi yapmış olduğu işlere. Yani inşallah hepimize faydalı olur. E, şimdiden görüşmek dileğiyle. Yarın akşam Tako Coin ile ilgili bir tane daha video atacağım. Sonra da, e, tekrar gündemi değerlendiririz. E, bu arada yorumlar için de çok teşekkür ederim. Hepiniz böyle yazmışsınız. Birbirimize şey yapıyoruz. Direnç gösteriyoruz. Destek oluyoruz. Ya bu işin tamamen amacı psikolojik ve psikolojimizi sağlam tutmamız gerekiyor. Sabırsız olmamız gerekiyor. Hiçbir şekilde zararına satış yapmayın arkadaşlar. Ee, ilginiz ve alakanız için teşekkür ederim. Sloganımı da biliyorsunuz. Abone olmayın, beğenmeyin. Sadece sizden ricam yorum ve yorumlarınızla herkese bilgi amaçlı yazılsın. Lütfen hakaret falan yazmayın. Ee, hepimiz baktım kitlelere, e, yirmi ile otuz dört yaş arası benim yaşlardaki kardeşlerim, e, abilerim var. Lütfen, e, birbirimize saygı gösterelim. E, teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.